Dün gazeteden yürüyerek İstiklal Caddesi'ne gittim. Patlatılan bomba bir miktarda olsa etkisini göstermiş. Mahşeri kalabalık yerini daha normal bir kalabalığa bırakmıştı. Belki de ağaçlar ve banklar kaldırıldığı için daha boş görünüyordu. Emin olamadım ama emin olduğum bir şey var. Ağaçların ve bankların kaldırılması İstiklal Caddesi'ni daha güvenli bir yer yapmayacak. İstiklal Caddesi'nde bundan önceki patlama on dokuz Mart iki bin on altı günü meydana gelmişti. O gün Galatasaray Spor Kulübü'nün Mali Genel Kurulu vardı. Haliç Kongre Merkezi'ne yapılsa da biz genel kurul çıkışı her zaman yaptığımız üzere Çiçek Pasajı'na geçmiştik. Bu nedenle o bombaya ve bomba sonrası İstiklal Caddesi'nin haline canlı tanım. O gün cep telefonumla çektiğim ve asla hiçbir yerde yayınlamadığım fotoğraflar halen telefonumda duruyor. O fotoğrafları buraya koysam göreceksiniz ki, o gün İstiklal Caddesi'nde ne bir ağaç var ne de bir bank. Ağaç ve bankların olmadığı İstiklal Caddesi'nde IŞİD ya da Türkiye'de popüler adı ile DAEŞ bomba patlatmış, o günde beş kişi ölmüş, otuz altı kişi de yaralanmıştı. Bankları ve ağaçları kaldırarak bombalı saldırıları engelleyemezsiniz. Hatta muhtemelen tam aksine arkasına sığınacak bir şey kalmadığı için, bombanın parçalarının yayılmasını engelleyecek bir siper olmadığı için banksız ve ağaçsız bir ortamda bombanın vereceği zarar daha fazla olacaktır. Bombayı engellemenin yolu ağaçları kaldırmak değil, sınırlara sahip çıkmaktır. Bombacı terörist kadın anlatıp duruyor. Kendisi de, kendisine eylemde yardımcı olan kişiler de, hepsi ama hepsi Suriye sınırından Türkiye'ye kaçak yollarla girmiş kişiler. Hem de defalarca. Hiçbir kayıt kuyut olmadan onlarca kez sınırı delip geçmişler, hiçbir kayıt kuyut olmadan gelip İstanbul'a yerleşmişler. Hiçbir kayıt kuyut olmadan işe girmişler, çalışmışlar. Sonra da canları çekince bir bomba patlatmışlar. Ve kim bilir daha ne bombacılar şimdi ensar ve muhacir denilerek aramızda dolaşıyor, çalışıyor. Biz yıllardır bu tehlikeye dikkat çekerken kimse ne dediğimizi anlamadı. Bazı aptallar bizi ırkçılıkla suçladılar. Gördünüz mü neyi kastettiğimizi? Bir ülkede sınır güvenliği yoksa o ülkede güvenlik yoktur. Bir ülke tanımadığı, bilmediği, kayıt altına almadığı milyonlarca insanı şehirlerine yığdıysa, yığılanların sayısını, kimliğini, geçmişini bilmiyorsa o ülkede güvenlik olmaması bir yana o ülkede büyük tehlike vardır. Eğer ülkenizin güvenli bir yer olmasını istiyorsanız yapılması gereken saksıları kaldırmak değil, saksıyı çalıştırmaktır.
Bombacı terörist kadının ifadesi alınıp geçmişi yavaş yavaş da olsa ortaya çıktıkça, ortaya oldukça tehlikeli bir durum çıkıyor. Nasıl bir tehlike olduğunu anlatalım. Bombayı İstiklal Caddesi'ne yerleştiren Elbeşir'in bağlantıları tipik bir P K K'lı terörist profilinden uzak. Elbeşir'in kişisel ilişkileri ve çevresi yakın zamana kadar P K K değil Özgür Suriye Ordusu çevrelerine yakın. Bağlantıları genelde o yönde. Sonrasında hızlı bir şekilde P K K'ya intikal ediyor ve P K K'lı ya da Y P G'li oluyor. Ancak buna rağmen Özgür Suriye Ordusu bağlantıları da devam ediyor. İşler burada ilginç hale geliyor. Eğer şu ana kadar medyaya yansıyan bilgiler doğru ise ve Elbeşir hakkındaki geçmiş analizi ve kişilik profili gerçek verilere dayanıyorsa, aşağıda güney sınırımızda yepyeni bir sorunla karşı karşıyayız demektir. Özgür Suriye Ordusu ile Y P G, P K K arasında bir işbirliği ve bir geçirgenlik. Suriye'de Esad'ı devirsin diye örgütleyip destek verdiğimiz Özgür Suriye Ordusu'nun sınırımızdaki bir terör örgütü ile bu denli yakınlaşması ya da eleman geçirgenliği olması Türkiye açısından yeni bir durumdur. Ve yeni bir yanlış politikanın ortaya çıkması demektir.